Bak bana cuma namazı, cuma günü mesaj gönderen arkadaşlarımın büyük bir kısmı cuma ile falan alakası olmayan adamlar.
Hı?
Hep böyle bir de klişe mesajlar. İstemiyorum kardeşim, göndermeyin bana. Cuma siz hayırlı olsun dediğiniz için hayırlı değil zaten.
Cuma zaten hayır.
Ayet-i kerimeyle sabit zaten. Ama inanılmaz bir şey başladı işte şimdi. Hac, umre, namaz, cuma, tesbih sezonu açıldı. Umre'ye gidiliyor. Şöyle kameraya yanına basılıyor.
Gerek yok ki. Bu insanlar
Kastamonularda cuma namazları kılınıyor falan. Tamam mı?
programa yazmış Cuma namaz.
Ta cuma namazı kılınıyor.
Bu insanlar Tayyip Erdoğan'a namaz kıldığı için mi oy veriyor?
Bak Tayyip Erdoğan'ın güzel bir cümlesini hatırlatayım mı? Biz dinimizi yaşarız. Siz bezirganlığını yaparsınız. Ve Tayyip Erdoğan'a da cuma namazı kılıp kılmaması kimsenin umurunda değil.
Değil.
Ha, Tayyip Erdoğan'ın bu konularla ilgili adanmış bir ömre sahip olması takdir edilesi bir durum. Neden? E kardeşim, Meral Akşener eline evrağı aldı. Sen o Ayasofya'yı açamazsın dedi.
Ha.
80 sene şiirler yazıldı hakkında. Geldi ve Ayasofya'yı açtı. Hadi al buyur dedi.
Gelince kapatacak ama.
Kapatır mı, kapatabilir mi onu bilemem.
Kapatacak.
Tamam mı? Yani bunun o kadar kolay olmadığını düşünüyorum.
Kapat.
Çünkü Erdoğan'la birlikte önemli bir mevzi düştü.
Yok, kapatır. Önemli değil.
Zaten o Ayasofya'nın açılmasıyla ilgili hususun ızdırabını yaşayaraktan da saldırıyorlar.
Evet.
Çünkü önemli bir kavramdı Ayasofya. Adam diyor ki cami mi yok? Ona açıkçası
Ayasofya bir cami değildir.
camilerden cami değil, Murat Bardakçı güzel söyledi. İstanbul'un fethi hakkı bir cami vardır. O da Ayasofya'dır. Dediğin gibi söyledi. Camilerden bir cami değildir.
Değildir.
Şimdi dolayısıyla yani ben bu ülkede, bu coğrafyada yaşayan insanların bu kadar din bezirganlığını ortaya koyacak şekilde ortaya atılmalarını lütfen terazinizde değerlendirin. Bana ne kardeşim, senin dindarlığını kendin yaşa.
Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu
Yani hem seyit hem hafız.
Kur'an'ı ezbere falan bilmiyor. Hafız da değil. Bilmek de zorunda değil.
Ha değil tabii ki.
Tamam mı? Sen niye Kur'an'ı ezbere bilmiyorsun denemez, denilemez.
Bak bugün biri de çıkmış.
Ama bir milyon onu vereceğim.
Tayyip Erdoğan'ın diyor ayakkabılarının tozunu diyor elimizle öpelim.
Öpelim ya
Ya kardeşim bırak ya zevzekliği.
öyle abartılı. Yani.
Sen ne yaptığını zannediyorsun yani, tamam mı?
Şimdi bir şey anlatmaya çalışıyor, bir şey demeye çalışıyor.
Yani kılıcımızın iki tarafı da keskin, tamam mı?
Yani keskin.
Hiç onunla ilgili bir sıkıntımız yok ama bu ülkede yaşayan namuslu herkesin ortaya koyacağı bir hakikat ki Tayyip Erdoğan'ın seçim satımı haline girildiğinde Yasin-i Şerif okuduğunu gören yoktur.
Yok. Yok.
Tayyip Erdoğan'ın Bu konuyla ilgili nasıl bir hayat üzerine olduğunu biz biliyoruz. Bu siyasette ne kadar önemliyse kişiye göre değişir. Evet. Hangi saikle oy verdiğine bağlı.
Ya şöyle mi yaptı?
Ama bu.
Şöyle mi yaptı? Böyle seçime girerken bunları yaptı, sonra seçimden sonra bunları terk etti.
Ben sonra da gidip de şey mi?
Kadeh mi kaldırdı?
Ya
Şimdi bir de şeyi vereceğiz.
verebiliyor muyuz o şeyi?
Bir de İYİ Parti tarafı var. Yani CHP'li Ensar Öğüt. Ya bu adam milletvekili yapmış. Vallahi diyor bu diyor. Hafız diyor, ben biliyorum diyor. Kur'an'ı ezbere biliyor diyor. Kur'an ne diyor?
Kur'an'ın ayetlerini ezbere okuyor. Zaten hafız ayetleri ezbere okuması bu işin <laughs>
Ay ay. Öbürünü de ver. Hadi öbürünü de ver. Bu da İYİ Partili. Ya Diyarbakır İl Başkanı'nın sözlerini istedim. Hazır mı? Ver.
Cesaretiyle gençlerimizin geleceğine ışık tutan, inancı gereği hiçbir platformda bahsetme gereği duymadığı, inancını siyasi malzeme olarak kullanmayan, 5 vakit namaz kılan, bizzat ben şahidim, iki defa haca giden, buna rağmen iktidar partisi ve trolleri tarafından inançsız bir imaj yakıştırmaya çalışılan, aslen Diyarbakır göçmeni, en az bizim kadar Diyarbakırlı.
Şimdi bu bir siyasetçi sözüm ona. Diyor ki inancını siyasi malzeme yapmayan, bunun reklamını yapmayan ama günde 5 vakit namaz kılan ben şahidim. Sanki sabah namazını akşam namazında oradasın. Başka bir şey söyleyeceğim.
bizi de ilgilendirmiyor kardeşim, bize ne ya?
Oraya geleceğim. 2 defa hacca giden. Ya sen bunu yapıyorsun be adam. Sen. İkincisi, ben Meral Akşener'in inançsızlığına ilişkin bir cümle, hayır.
Bir cümle söyleyen yok ki.
Meral Akşener'den de duymadım. Meral Akşener'e inançsız falan kimse demez, diyemez.
Ama okullarda zorunlu olarak okutmayı vaat ettiği kitaptan bir bilgi vereyim mi?
Diyemez ya. He, onu ver şimdi.
Meral Akşener, Afet İnan'ın yazmış olduğu Medeni Bilgiler kitabını meclisin kürsüsünde salladı. Ve dedi ki bunu okullarda iktidara geldiğimizde okutacağız dedi. Ahmet Davutoğlu'nun ağzından tek kelam çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkamaz. Çıkamaz Davutoğlu. Sen bu medeni bilgilerle ilgili Meral Hanım'ın söylediklerine siz o kitabı okullarda müfredata biz buradayken sokarsınız demedi.
Evet.
Bak ne diyor o kitapta. Muhammed'in kurduğu din, haşa sümme haşa, Allah'ın selamı üzerine olsun, bütün ulusallıkların üstünde yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu. Bu Arap düşüncesi ümmet sözcüğü ile ifade olunuyordu.
Akşener diyor ki biz bu kitabı iktidar olduğumuzda okullarda okutacağız zorunlu olarak diye.
Zorunlu müfredat.
Medeni Bilgiler kitabı. Şimdi Muhammed'in kurduğu din Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu gibi cümlelerin geçtiği bu kitabı sen okullarda zorla okutacağız dersen ben senin dindarlığına, mindarlığına karışmam.
Paludandan ne farkın kalır?
Ha, ben o zaman çıkarım derim ki hadi okut derim. Hadi okut derim.
Hadi okut derim.
Yoksa senin dindarlığın beni ilgilendirmiyor yani.
İlgilendirmez.
Ne oldu? Kösüldü. Bitti. Bir daha da ekrana bile gelmedi o görüntüler. Neden? Çünkü o kitabı sallarken de içinde ne yazdığını dahi bilmeyecek kadar kürsüye borç çıkıyorlar.
Ben bugüne kadar çıkıp da Tayyip Erdoğan 5 vakit namaz kılıyor, hacca da gitti, işte gecede böyle şeyler duymazsınız. Söyleyen de zevzeklik yapmış olur.
Ha birisi derse ki ayakkabısı, ona da buradan söylüyoruz zaten.
Zevzeklik yapmış olur. İkincisi, ya başkası olma, kendin ol. Başkası olmayın, kendiniz olun. Bu millet, bir kez daha söylüyorum. <coughs> Yani ya da biz kimsenin namazında, orucunda, haccında, ibadetinde falan değiliz. Dine dindara sövmesin kafidir ya. Öbürü Allah'la kendi arasında, yani ibadeti, onun kıldığı namazın sana bana bir faydası mı var?
Ya hiç bizi ilgilendirmiyor.
Bize ne?
Bak ben örneğini veriyorum. Kasaba siyasetçisi. Bu adamlar sabah namazında çorba toplantıları yapıyorlardı yerel seçimlerde. Yerel seçimler bir bitti. Ayet paylaşmalar, hadisi şerif paylaşmalar, sabah çorbaları, namazlar hepsi bitti.
Hepsi bitti. Ha, bakan bir camiye gelir, belediye başkanı bir camiye gelir, bütün sinyalciler o camide, şehirde.
Oh! Oh! Oh!
Görmüyor muyuz bunları, bilmiyor muyuz? Ama şu,
Ama bu ülkede Müslümanları bu kadar keriz yerine affedersiniz koymanın doğru olmadığını düşünüyorum.
evet.
İnanç sahibi bütün Müslümanları da bu konular üzerinden, yok Kastamonu'da cuma namazı kılacağım, Umre'ye gideceğim, pazar Atina'ya geçeceğim, ona da bir boncuk takacağım, buna da bir küçük altın takacağım, geçeceğim. Bunlara lütfen prim vermeyin.
Evet.